Ppara Otomatik ile para transferi. Para gönderme ve çekmenin en kolay yollarından biri olan Papara ile 7/24 para gönderebilir ve alabilirsiniz. Para gönderim ve alım işlemlerinde hiçbir ücret ödenmeyen bu sistemle sitemize para gönderimi yapmanız artık çok kolay. Sitemiz Heybet'e giriş yapıyoruz. Yatırım yap butonuna basarak ödeme sayfasını açıyoruz. Yatırım yöntemlerinden Papara Otomatik'i seçiyoruz. Açılan kısımda önce Papara giriş mail adresimizi yazarak devam ediyoruz. Aşağıda yer alan daha hızlı ödeme yapmak ister misiniz seçeneğine basarak bakiyenizi görmeden direkt ödeme yapabilirsiniz. Bu seçimi yaparak giriş şifremizi yazarak yatırım miktarını giriyoruz ve devam et butonuna basıyoruz. Cep telefonumuza SMS ile gelen giriş kodunu girerek devam et butonuna basıyoruz ve işlemin bitmesini bekliyoruz. Paranız kısa bir süre içerisinde hesabınıza otomatik olarak aktarılacaktır. Bol şanslar.